Merhaba arkadaşlar, bugün tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz yine güzel. Nedir konumuz? God of War senaryo. Hatırlarsanız bununla ilgili bir video yapmıştım. Sizin senaryolarınızı okumuştum ama kendi senaryomu okumamıştım. Kendi senaryomu yaptım. Şöyle, ilk oyunla bağlantılı olmayan kısımlar da var, bağlantılı olan kısımlar da var. Yani ben kendi eğer senaryo yazsaydım nasıl yazardım, o şekilde yazdım. Umarım beğen-, beğenirsiniz. İddia etmiyorum bu benimkisi en iyisidir diye. Sadece kendim yapsaydım böyle yapardım diye kafamda kurguladım. Umarım beğenirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim çünkü biraz uzun oldu. Arkadaşlar normalde ben videoyu bitirdim. Tekrardan bir video çektim. Çünkü çok önemli bir haber geldi. Yani şu an saat gece kaç? Gece saat Türkiye saatiyle üç falan. Ee, gerçekten çok ciddi bir haber var. God of War'un filmi gelebilir arkadaşlar. Bu yıl duyurulabilir. The Rock diyor ki size özellikle hangi oyunu yaptığımızı söyleyemem ama bu yıl bir duyuru olacak. En büyük, en çetin oyunlardan birini ekrana getirecek ve yıllarca oynadım diyor arkadaşlar. Bu kadar köklü, böyle büyük çaplı, piyasada büyük çaplı sayı sayılı oyun var diyebiliriz. Yani çok büyük çaplı ve yıllarca oynayabileceğiniz sayılı bir oyun var. Kim bilir bu peki? Hani bir de The Rock'ın oynayabileceği karakter belli yani, anladın mı? Hangi oyuna yakıştırabilirsin ki? Yani God of War dışında. Öyle büyük çaplı bir oyun var mı The Rock'a uyacak? Yok. Yani arkadaşlar yüzde doksan e, bahsettiği oyun God of War. Başkası olamaz. Çünkü yıllarca oynadım diyor, diyor ve büyük çaplı diyor arkadaşlar. Hani bana direkt God of War gibi geldi. Ne yalan söyleyeyim. Ve bunu sıradan bir sayfa yapmıyor. Alta linkini bırakacağım. Bana kalırsa eşimle de konuştuk. Ya bir beş on dakika önce birlikte konuştuk. Arkadaş keşke Dwayne Johnson olmasaydı eğer böyle bir şey yapacaklarsa. Çünkü ben Dwayne Johnson'ın iyi bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Yapılı evet, şudur Kratos. Mesela yaşlı ama eşim de aynısını söyledi. Keşke Jason Statham olsaydı. Jason Statham olsaydı hem oyunculuğu gerçekten iyi hem de o tavrı verebilecek bir adamdı. Yani umarım doğrudur arkadaşlar. Ben bir God of War filmi görmek isterim. Ama en başından arkadaşlar onu söyleyeyim bak. Bana Yunan mitolojisiyle başlayacaklar. Bana eğer şimdi gelip direkt hani gelecekteki bir şey için yaparlarsa istemiyorum. Ben gelecekteki şeyi oynamak istiyorum arkadaş. Bana geçmişteki oyunun filmini yap. Ben bunu istiyorum. Gelecekle ilgili değil. Hani Japon mitolojisidir, Türk mitolojisidir, Mısır mitolojisi. Oralara gitme abi. Sen bana eski oyunları var. Yani umarım bu haber doğrudur ve böyle bir Yunan mitolojisinden bir film yaparlar. Çok güzel olur. Bunu paylaşmak istedim. Hadi videonun devamına geçelim.
God of War Ragnarok senaryo. Oyunun başlarında Atreus ve Kratos evde uyurlarken birden evin etrafında şimşekler çakmaya başlar. Gelen kişi Thor'dur. Küçük bir konuşma sekansından sonra oyun tarihinin en büyük iki kavgasından biri başlar. Kratos ve Thor kapışırken Atreus araya girecektir. Atreus'u öldürebilecek olan darbenin önüne Kratos atlayıp darbeyi Kratos alacaktır. Ardından Atreus'u sağlam bir darbe geçiren Thor Atreus'u bayıltır ve gidip sersemlemiş Kratos'a ölümcül darbeyi vurur. Evet, yanlış duymadınız. Kratos oyunun başında ölecek. Peki sonra ne olacak? Thor Atreus'u ve Mimir'i alıp Asgard'a götürecektir. Ve sonra da Odin ile birlikte Ragnarok'ta önemi büyük olan dünya yılanını öldürecektir. Ardından Odin Atreus'u bağlayıp ona Loki'yi tanıdığını söyleyip kafasının içini istediği bilgilerle doldurup kışkırtmaya çalışacak. Mimir'i de Freya sayesinde öğrendiği büyü güçleriyle eski hapsettiği yere geri gönderecek. Bu sırada da kahramanımız Kratos savaşarak öldüğü için Valkürler tarafından Valhalla'ya götürülecektir. Bildiğiniz üzere ilk oyunda Valkürleri fiziksel formlarından kurtarmıştık. Valkür Kraliçesi Sigrun bize Valkürler size hep minnettar kalacaktır demişti. Buna dayanarak şunu söyleyebilirim. Muhtemelen bizi Valhalla'ya götürecek kişi de Sigrun olacak. Ama şunu unutmayalım ki konuştuğumuz kişi Kratos. Kratos ölümü kabullenemeyip Valhalla'dan kaçma girişimine başlayacaktır. Zaten God of War evrenine baktığımızda bütün oyunlarda kazandığımız güçleri kaybettirmek için mutlaka Kratos oyunun başında bir yenilgi alıyor. Burada da senaryo aynı gidecek. Kratos Valhalla'dan kaçma girişiminde bulunacaktır. Bu da ne demek? Oradan kaçabilmek için düşmanlarla kapışmamız gerekecek demektir. Muhtemelen Valhalla'dan kaçmaya çalışırken kapışacağımız bosslar arasında Valhalla'da yerini almış ünlü Vikingler olacaktır. Bunlar Ragnar Lothbrok ve oğulları olabilir. Ragnar ve oğullarının icabına baktıktan sonra Valkürler onlara yaptığımız yardımlardan dolayı bize yardım etmeyi kabul edeceklerdir. Ve kapışacağımız envai çeşit mitolojik yaratıktan sonra ve sonunda Asgard'ın parçası olan Valhalla'dan çıkacağız. İlk işimiz Valkürlerden yerini öğrendiğimiz Atreus'u hapis edildiği yerden kurtarıp gizlice Asgard'dan kaçmak olacaktır. Asgard'dan kaçtıktan sonra evleri ifşa olduğu için Atreus ve Kratos lokasyon değiştirmek zorunda kalacaktır. Lakin tam evden eşyalarımızı alıp çıkarken evin hemen ilerisinde Freya ile karşılaşırız. Ve Freya bize saldırır ama Kratos onu öldürmek istemediği için sadece onu yoldan çeker ve yolumuza devam ederiz. Bir mağaraya sığınan Kratos ve Atreus göçebe yaşamlarına devam ederken Atreus'un kafasının içinde Odin'in ona anlattığı Loki vardır. Ve babasına Jotunheim'da gördüğü Loki isminin sıradan bir isim olmadığını, Loki'nin yani kendisinin kim olduğunu öğrenmek istediğini söyler. Ama Kratos tanrılarla kapışmasına izin vermeyeceğini söyler. Uzun bir tartışmadan sonra Atreus bize yardım edecek birinin olduğunu söyler. Bu kişinin Tyr olduğunu, lakin Kratos Tyr'in öldüğünü ve bize nasıl yardımı olacağını sorar. Atreus da babasına hayır ölmedi.
Odin beni hapsettiğinde bana Tyr'in de benim gibi her işe burnunu soktuğunu ve Odin'in de Tyr'i hapsettiğini söyler babasına. Kratos öyle bile olsa Tyr'i nerede bulacaklarını bilmediğini söyler. Atreus Mimir'in bilebileceğini söyler ve Kratos istemeyerek de olsa kabul edip Mimir'i kurtarmaya gider. Lakin Odin Mimir'i önceki gibi yalnız bırakmaz. Yanına bir bekçi yerleştirir. Bu kişi de Baldur'un oğlu Forseti'dir. Ama Forseti'nin kaderi de Baldur'un kaderinden farklı olmaz. Ve böylece Mimir'i de kurtarıp ona Tyr'in nerede olabileceğini sorarız. O da bize bunu bilecek tek kişinin onun gibi diyarlar arasında yolculuk eden açgözlü bir cücenin olduğunu söyler. O kişi Durlin'dir. Durlin'in mekanından içeriye girdiğimizde Atreus ilk defa babasının korkunç geçmişinden kalan ismi duyar. Durlin Kratos'a hoş geldin Sparta'nın hayaleti diye seslenir. Atreus bunun ne demek olduğunu sorsa da Kratos bunu geçiştirir. Kratos onu nereden tanıdığını sorar ve Durlin ona mitolojiler arasında seyahat edebildiğini söyler ve ona gittiği mitolojilerle ilgili bilgi verir. Bunlar Yunan, Mısır, Japon ve Maya mitolojileridir. Konuyu uzatmadan Durlin sorar. Neden geldiniz? Kratos Tyr'i aradıklarını söyler. Durlin de söyleyeceğini lakin karşılığında bizden bir şey isteyeceğini söyler. İstediği şeyi yaptıktan sonra Durlin edindiği bilgilere göre Tyr'in tutsak edilmiş olabileceği bir yeri söyler. Biz de Atreus'la birlikte onu kurtarmaya gideriz. Yolculuğumuz sırasında Angrboda ile karşılaşırız. Angrboda bize her şeyi öğrenebileceğimizi, eğer hikayenin devamını öğrenmek istiyorsak Jotunheim'a geri dönmemiz gerektiğini söyler. Lakin bu sefer Jotunheim'a sadece dağın tepesine değil, hikayenin geri kalan kısmını öğrenmeye, Loki'nin kim ve amacının ne olduğunu öğrenmeye gideriz. Yolculuğumuz sırasında Angrboda bize Jotunheim'a ilk gittiğimizde duvarda sökülmüş olan resimleri gösterir. Fey'in aslında Kratos'u İskandinav mitolojisine gelmesi için üç kurdu gönderdiğini, sonra onu o kurtların elinden kurtardığını öğrenir. Atreus ise kaderinde Ragnarok'u başlatan kişinin kendisi olduğunun, eğer bunu yapmazsa kendi ırkının sonunun geldiğini ve bütün yaşamların son bulduğunu, kötülüğün egemen kalacağını öğrenir. Dünya yılanının, kara saçlı Hela'nın ve Fenrir'in de kendi oğlu olduğunu öğrenir ve böylece Angrboda ile aralarındaki bağ böylece oluşur. Kehanetin gerçekleşmesi için üç çocuğun da doğması gerektiğini öğrenen Atreus, Ragnarok'u başlatmak isteyecektir. Bununla birlikte ilk adım müttefik toplamak olduğu için ilk olarak Tyr'i kurtarmaya Svartalfheim'a, Tyr'in tutulduğu yere doğru yola çıkacağız. Tyr'i kurtarmak için gittiğimiz Svartalfheim'da Dark Elf kralını öldürdüğümüz haberi yayılınca Kara Elfler tarafından hoş karşılanmayacağız. Alfheim'de krallarının ölümüyle ağır bir darbe alan Dark Elflerinin zayıflığını fırsat bilen Freyr savaşı tamamen kazanmak için bütün ışık elfleriyle birlikte Svartalfheim'a gelir ve oyun içindeki yeni boss'umuz olacak olan Freya'nın kardeşi Freyr ile karşılaşırız. Yeğenini öldürdüğümüzü söyleyip bizle kapışacaktır. Lakin Freyr'ı öldürürüz ve ardından gidip Tyr'i tutsak olduğu yerden Kurtarırız. Ama Tyr, Aesir tanrılarını öldürecek kadar güçlü olmadığımızı söyleyerek geride durur. Ama Kratos Tyr'e kriz anlarında panik yapmaması gerektiğini, kendisine katılmasını söyler. İyi bir konuşma sonrası Tyr ikna olur. Atreus oğlu Fenrir'i bulmaları gerektiğini söyler ve Fenrir'i bulmak için yola çıkarlar. Fenrir'i tutsak halde buluruz. Tutsak edildiği için aşırı agresif olan Fenrir Tyr'in kolunu ısırır. Kratos tam Fenrir'i öldürecekken Atreus buna engel olur. Atreus özel gücü olan hayvanlarla konuşabilme gücünü kullanarak Fenrir'i rahatlatır ve böylece Fenrir Atreus'un kontrolüne geçer. Savaş için her şey hazır derken final öncesi son boss'umuz olan Freya gelir. Bu işin birimizin ölümüyle biteceğini söyler ve Atreus'un zihniyle oynar ve Atreus rage geçirip kendi formunu değiştirir. Hikayenin en can alıcı yeri böyle başlıyor. Atreus kurt Garmar'a dönüşüp hemen yanındaki Tyr'e saldırıyor. Freya da Kratos'a saldırıyor. Uzun kapışmanın ardından mitolojide de olduğu gibi Gramr Tyr'i orada öldürüyor. Kratos ile Freya kapışmasından ise Kratos galip çıkıyor. Lakin Freya'yı öldürmüyor. Kendi formuna dönen Atreus Tyr'i öldürdüğünü görünce büyük üzüntü duyup ve ölmesini de istemediği için Tyr'i dünya yılanına dönüştürüyor. Ve sonra da Ragnarok'un habercisi olan Heimdall boynuzunu üfleyecek ve bütün tanrıları Midgard'a inecek. Bütün devler geri gelecek. Atreus bir anlığına kafasını kaldırdığında karşısında annesi Faye'i görecek. Nasıl geri döndüğünü soracak. Faye de ona dağdan küllerini döktüğümüzde onları hayata döndürdüğümüzü söyleyecek. Lakin Atreus bunun üzerinden çok zaman geçtiğini, neden şimdi geri geldiğini soracak. Ve Faye de ona Jotunheim'da zamanın farklı işlediğini söyleyecek. Kratos ve Faye karşılaşması duygusal olmayacak ama yine de bir bakışma geçecektir ve ardından Kratos baltasını karısına geri uzatacaktır. Kratos Olimpos'un kılıcını çıkartıp Hermes'in botlarını giydikten sonra Odin ve Kratos göz göze gelir. Odin Kratos'a bugün kader ölmemi istiyor. Anladığım bir şey var ki ne yaparsam yapayım kaderimi asla geçemeyeceğim. Ama sen Spartalı, sen de geçemeyeceksin dedikten sonra gökyüzüne kafasını çevirir. Kratos şok geçirmiş şekilde gökyüzüne bakar. Tıpkı Hel'deki gibi Zeus gibi kızı ve karısını öldürdüğü anı görür. Atreus şok geçirmiş ve korkmuş bir şekilde babasına dönerek saklayacağım bir şey kalmadı demiştin. Senin yaşayacağın anlamına geliyorsa kendimi feda ederim demiştin bana. Kendi çocuğunu ve karını öldürmüşsün. Kötü olan sadece Aesir tanrıları değil. Sen de onlar gibisin der. Ardından Odin kahkaha atıp çok sürmeyecek. Bugün hepinizin ölümünü izleyeceğim deyip atağa geçecek ve savaş başlayacaktır.
İlk Thor dünya yılanının hayatta olduğunu görünce sinirlenip dünya yılanına saldıracak ve onu öldürecektir. Lakin mitolojideki gibi yılan onu zehirlemeyecektir. Yani Tyr her halükarda yine ölecek. Odin Fenrir'e saldıracaktır. Lakin Fenrir Odin'i yutacaktır. Babasına Atreus'a dönüp göz göze geldikten sonra Odin'in diğer oğlu Vidar arkadan gelip Fenrir'i öldürecektir. Babasının şokunu atlatamamış Atreus oğlunun da ölümünü görünce deliye dönüp Loki'ye dönüşecektir. Alnında Mimir gibi boynuzlar belirecek. Ardından görünmez olup Vidar'ın arkasında bir anda belirip Vidar'ın boynunu bıçağıyla kesecektir. Ve bu sahneden sonra Atreus'un kontrolü bize geçecektir. İçgüdüsel olarak Loki'den nefret eden Heimdall Loki'ye gelip saldırmaya başlayacak. Loki de epik şekilde çeşitli hayvanlara dönüşerek farklı saldırılarda bulunacak. Ardından görünmezlik yeteneği sayesinde Heimdall'ı indirecektir. Önceki videomda dediğim gibi burada bir sinematik girip Heimdall Loki'ye son bir darbeyle onu yaralayıp ölümcül darbeyi vurup Atreus'u öldürecektir. Bunu gören Kratos çılgına dönecek ve birden hayatta kalan Thor gözüne ilişecek. Karşısına dikilecek, Faye dahil olmak isteyecek. Lakin Kratos buna izin vermeyecek. Ve Thor Kratos'a dönüp sakin ve mantıklı birine benziyorsun. Sakin ve mantıklı biri misin? Konu açılmışken Yunan olduğunu duydum. Söylesene sen ne tanrısısın diye soracak. Kratos Olimpos'un kılıcını çıkartıp
I'm a fucking god of war.
deyip hemen saldırıya geçecek ve böylece oyun tarihinin gördüğü en mükemmel dövüş başlayacak. Thor çekicini Kratos'a atacak. Kratos kılıç ile bloklamak isteyecek lakin çekiç baskın çıkacak. Olimpos'un kılıcı epik bir sahneyle parçalanacaktır. Ardından Kratos Chaos'un kılıçlarını sırtından çıkartıp karşılık verecektir. Birkaç sert darbe alan Thor daha da sinirlenip çekici tekrar fırlatacak. Lakin bu sefer Kratos bloklamak yerine Chaos'un kılıçlarıyla çekici ona geri fırlatacak. Kendi çekicinin darbesiyle yere serilen Thor hayatı boyunca ilk defa böyle aşağılandığı için çıldıracak ve çekici alıp bir hışımla Kratos'a tekrar saldıracak. Ve Kratos zincirleri savururken Thor zincirleri tutup kıracak. Thor silahsız kalan Kratos'a dönüp seni öldürmekten büyük keyif alacağım diyecek ve Faye devreye girip Kratos'a Leviathan baltasını fırlatacak. İşte tam burada buz ve yıldırımın çarpışması başlayacak. Dövüşlerinin şiddeti Midgard dağını yıkacak ve dövüşün sonuna geldiğimizde Thor seni oğlunun yanına göndereceğim diyecek. Kratos bunu duyduktan sonra rage geçirip Thor çekici tam fırlatacakken Leviathan baltasıyla elini kesecek. İlk oyunda dünya yılanının zehri Leviathan baltasına geçtiği için Thor dizlerinin üstüne çökecek ve Kratos Thor'a yaklaşıp şunu söyleyecek.
Bunu yapmaktan büyük keyif alacağım deyip baltayla Thor'un kafasını uçuracak. Sonra da Thor'un başını eline alıp devlere gösterecek. Sonra köşesine çekilip ikinci defa çocuğum benim yüzümden öldü deyip üzülecek. Ve sonra birden Athena belirecek. Amacını yerine getirmelisin diyecek. Kratos yine mi sen deyip bütün tanrıları öldürüp en son onu öldüreceğini söyleyecek. Mimir burada devreye girip Atreus'u geri getirebileceğini, lakin bunun için Mısır mitolojisine gidip Osiris adında bir tanrıdan yardım istemeliyiz diyecek. Ve böylece önümüzdeki serüvenin hangi mitte geçeceğini öğrenmiş olacağız. Ama oyun içi hala bitmemiş olacak. Ragnarok'tan sonra bazı tanrılar da geri döneceği için bunlardan biri de Baldur olacak. Baldur ve Freya tekrar karşılaşacaklar. Duygusal bir karşılaşma olacak ve Freya oğluna kavuşmuş olacak. Kratos Freya oğlunu kurtaracağını söyleyecek ve Mısır'a doğru yola çıkacak. Faye ona katılmak isteyecek, lakin Kratos bir kez daha ailesinden birini tehlikeye atmayacağını söyleyip Mısır'a doğru yola çıkacak. Mışko Studios gururla sundu. Evet arkadaşlar, senaryo da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.